Fenerbahçeli olmak tariflerini okuduk programda ama o kadar çok ilgi gösterdiniz ki ben de kendi kendime düşündüm ve ANTU üyelerinden sevgili Tuğer Volkan'dan rica ettim. Daha doğrusu ortaya rica ettim. Tuğer eyleme geçti ve Fenerbahçeli olmanın tarifleri devam etti. Bakalım bu gelenler eskisi kadar heyecanlandıracak mı? Beni okurken çok heyecanlandırdı. Fenerbahçeli olmanın bitmek tükenmek bilmeyen tariflerinde yeni bir sayfa açıyoruz. Fenerbahçeli olmak, başarıyla değil aşkın boyutuyla ilgili olduğunu sanmaktır. Fenerbahçeli olmak sevinmektir, ağlamaktır. Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçe kelimesini büyülü bulmaktır. Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçe kelimesi altında gizlidir. Normalde imkanının yetmeyeceği orijinal formayı gazeteden kuponla almak, sonrasında kuponla alınmış mala güvenilmez diyerek zarar görmesin diye formayı yıllarca hiç yıkamamak ve alındığı sezon Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çekilmesinin kaynağı olarak görüp neden kulübüme ve takımıma yeterince destek verip gerçek orijinal forma yerine bu uğursuz promosyon formayı aldım diye hayıflanarak takım sevginden şüphe etmektir. Fenerbahçeli olmak, gümüş suyundan aşağı kol kola, Fenerbahçem sen çok yaşa, canım feda olsun sana tezahüratıyla, aşağıda 25 bin Beşiktaşlı'nın beklediğini bilerek yürümektir. Galatasaray'a gol attığımızda yanındaki renktaşına sarılıp kucak kucağa tribünlerden aşağı yuvarlanmaktır. Fenerbahçeli olmak asil olmaktır. Asaleti renkler kadar gönüllerde de barındırmaktır. Fenerbahçeli olmak zorlu bir yıldan sonra Fenerbahçe'nin Torşan maçını kaçırmamak için tek tatil hakkını kullanmamak ve seneyi tatilsiz geçirmektir. Yani Fenerbahçeli olmak fedakarlık yapmaktır. Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçe yazarken baş harfini küçük yazdım diye derin bir sancı duyup düzeltmektir. Fenerbahçeli olmak İstanbul'u hiç görmeden, Şükrü Saracoğlu'nu hiç görmeden sadece o aşkı yaşayabilmektir. Fenerbahçeli olmak, her şeyden vazgeçilir ama Fenerbahçe'den vazgeçilmez düşüncesine erişebilmektir. Fenerbahçeli olmak, hayatta tutunacak dal kalmadığı zaman tek mutluluğun Fenerbahçe'sinden geçtiğine inanmaktır. Sarıyla laciverttir. Mustafa Kemal Atatürk'e biraz daha fazla bağlanmaktır. Fenerbahçeli olmak dünyanın en büyük taraftarı olmaktır. Fenerbahçeli olmak kırmızı giymemektir. Fenerbahçeli olmak saat sarıyı lacivert geçerken çıkarıp formasını öpmek demektir. Fenerbahçeli olmak formaya bakınca içine huzur dolması demektir. Sarının nurunu yüzünde, lacivertin asaletini yüreğinde hissetmektir. Sevda neyse Fener odur. Fener varsa yaşam olur. Taraftar değiliz, sevdalıyız.
Fenerbahçeli olmak tarif edilemeyecek bir şeydir. Sevgilim, her şeyim, gönlüme taht kuran Fener'im. Fenerbahçeli olmak mabede ilk kez gittiğinde gözyaşlarını tutamamaktır. Canım Kanaryam benden söylemesi her gittiğinde olacak o. Fenerbahçeli olmak gençken cebindeki okul harçlığını yemeyip hafta sonu maça gitmek için biriktirmek ve bu uğurda okulda aç kalmaktır. Tersime kombine çıkmadan bir sezon önceydi galiba. Kadıköy iskelesinde maç bileti almak için sıradaydım. Kale arkaları 10,5 milyondu galiba, tam emin değilim. Önümde 2-3 öğrenci çocuk okul kıyafetleriyle sıradaydı ve tam sıra onlara geldiğinde Biletix'in camındaki bilet fiyatlarını gördüler ve şok oldular. Bilet fiyatları zamlanmıştı, 16,5 milyona yükselmişti. Düşünün, tüm paranızı bu bilete yatırıyorsunuz ve tamamlayamadıysanız etrafınızdan tamamlamaya çalışıyorsunuz ve tam bilet alma sıranız geldiğinde zamdan dolayı paranın gene eksik olduğunu görüyorsunuz. Çocukların o anki üzüntüsünü gördüm. Bu durumu resmen kendim yaşamış gibi hissettim. Tanrı'ya şükürler olsun, o an üzerimde o çocukların eksiğini karşılayacak kadar param vardı. Ve çocuklar biletlerini aldılar. Allah'ım, bu nasıl bir mutluluktur. Bir tarafta çocukların mutluluğu, diğer tarafta benim mutluluğum. Sanki dünyayı kurtarmıştım. Fenerbahçeli olmak en yakın arkadaşının askere gideceği gün Galatasaray maçına gitmektir ve bunun için asla suçluluk duymamaktır. Evden ekmek almaya çıkmışken deplasmana giden otobüslere bir bakayım deyip Luna Park'ın oraya gitmek ve diğer gün anneni arayıp anne ben Erzurum'dayım demektir. İş görüşmesinde izin günü konuşulduğunda Fenerbahçe maçlarının olduğu günler izin yapmak istiyorum demektir. Yakınlarına eğer ölürsem beni Fenerbahçe bayrağıyla gömün vasiyetinde bulunmaktır. Fenerbahçeli olmak antosuz bir hayat düşünememektir. Fenerbahçeli olmak körü körüne bağlanmaktır. Ölümsüz sevgiden kara sevdaya tutulmuşlar gibi yataklara düşmektir. Fenerbahçeli olmak en güzel ortamdan bile "Aa, maç başlıyor, benim gitmem lazım" deyip kalkmaktır. Ve Fenerbahçeli olmak birinin Fenerbahçeli olmanın tarifini anlat dediğinde anlatılmayacak kadar büyük olduğunu bilmesidir. Fenerbahçeli olmak bu ülkenin bayrağının, marşının, insanların temsil ettiği her şeyi korumaktır. Birlik beraberliktir. En değerli üyesinin Atatürk olduğu bir camia demektir. Geçmişe bağlılık, geleceğe sağlam bakmak demektir. Saygıdır, şereftir. Bizim ne olduğumuzu anlamak için tüzüğümüze, ne olmadığımızı anlamak için rakiplerin durumuna bakmak yeterlidir. Fenerbahçeli olmak, kafada başlayıp kalpte biten bir aşktır. Öyle ki sadakatsizliği kaldırmaz. Ne vatana ne renklere.
Fenerbahçeli olmak hayatı sarı lacivert düşünmektir. Fenerbahçeli olmak saat 19.07'ye sarıyı lacivert geçiyor demektir. Fenerbahçeli olmak sarı sesini duyduğu zaman düşünmeden lacivert diye tepki vermektir. Fenerbahçeli olmak en güzel, içten ve karşılıksız aşkı yaşamaktır. Fenerbahçeli olmak sevgilisi beni mi daha çok seviyorsun Fenerbahçe mi dediği zaman tabii ki Fenerbahçe demektir. Kızlar siz olun, bu soruyu bir daha hiçbir kanaryaya sormayın ya da delikanlılar siz de öyle. Fenerbahçe ile yarışa aşık atmaya kalkmamak lazım ona göre. Fenerbahçeli olmak eksi 20 derecede 20 santim karda bile mabedin yolunu tutmaktır. Fenerbahçeli olmak ağlayan futbolcumuza sen ağlama biz senin yerine ağlarız demektir. Fenerbahçeli olmak soğuk havalarda bile Fenerbahçe aşkının içini ısıtmasıdır. Fenerbahçeli olmayan yakınları için üzülmektir. Fenerbahçeli olmak gururların, aşkların en büyüğüdür. Sınav varken gidip bilet kuyruğuna girmektir. Nefes almak, su içmektir. Tek olmak, en büyük olmak, en asil olmak demektir. Fenerbahçeli olmak, uzaklardan gelip maraton alt girişinin merdivenlerinde yürüyüp stadın duvarını öpmek ve o an güvenliğin tuhaf bakışlarıyla karşı karşıya kalmaktır. Tribünlerde hep dillerde, bu sevda bitmez gönüllerde, dar ağacında olsak bile, son sözümüz Fenerbahçe. Fenerbahçeli olmak kanımda taşıdığım bir şey, içimden gelen bir şey. Bu nasıl anlatılır bilmiyorum, gene de yazayım. Fenerbahçeli olmak final sınavının olduğu gün Kadıköy'e gidip o dersi seneye baştan almaktır. Fenerbahçeli için Fenerbahçe su gibidir. Onsuz yaşanmaz. Fenerbahçeli olmak maç günleri sadece Fenerbahçe marşı dinlemektir. Yenilgiden sonra bile dışarıda Fenerbahçe formasını gururla taşıyarak dolaşmaktır. Şampiyonluk kaybedilse bile balkona Fenerbahçe bayrağı asmaktır. Stadın önünden geçerken ona doya doya bakmaktır. Bazı rakip takımı tutan arkadaşlar neden bu kadar çok seviyorsun, sanki para mı veriyorlar dedikleri zaman kısaca anlamazsın diyebilmektir. Fenerbahçeli olmak kardeş olmaktır. İstifa etmiş başkanı için binlerce kişinin geri dönsün diye yürüyüş yapmasıdır, açlık grevi yapmasıdır. Kulübüne para kazandırmak için tişört almaya bir yerlere değil Fenerium'a gitmektir. Fenerbahçeli olmak her Galatasaray maçından sonra başı dik yürümektir. Fenerbahçeli olmak oturduğun apartmanın altındaki market sahibinin Galatasaray amblemini astığı için ondan alışveriş yapmamak, 500 metre ilerideki Fenerbahçeli Osman abiden alışveriş yapmak demektir. Osman abiye de sevgiler.
Fenerbahçeli olmak sarışın sevgiliye kırmızı giymemesi için baskı yapmaktır. Fenerbahçeli olmak sarı arabanı tek park yeri kırmızı arabanın yanı kalsa bile <laughs> oraya park etmemek, ceza yemeyi kabul edip başka bir yerdedir. Fenerbahçeli olmak gecenin bir yarısı ehliyetsiz yakalanıp polisin Fenerbahçe kartını görmesiyle bu seferlik bizdensin bir daha görmeyeyim demek ve polisle birlikte <laughs> her zaman her yerde en büyük Fener diye bağırmaktır. Oo, Kanaryam rica ediyorum sakın ha bir daha ehliyetsiz çıkma. Hepsi yaşanmış olaylardır. Son anlattığım olay 17 yaşındaki kuzenimin başından geçmiştir diyor Kanarya. O zaman kuzen dikkat edecek. Fenerbahçeli olmak. Düşünün, tuttuğun takım şehrine gelmiş. Bir miktar taraftar da beraber. Sen şehrinde stada 5 dakikalık mesafede oturuyorsun. Neredeyse evin oradan gözüküyor. Fakat sen fedakar Fenerbahçe taraftarları ile beraber aynı tribünde oturup aynı havayı yaşamak istiyorsun. Fakat biliyorsun ki o tribüne girdiğin zaman taraftarın deplasmanda çektiği bütün sıkıntıları çekeceksin. Yeri geldiğinde polis copunu yiyeceksin ve 5 dakika mesafedeki evine saatler sonra gideceksin. Ve bütün bunlara rağmen sen o tribüne giriyorsun. Fenerbahçe aşkın her şeyden önce geliyor. Çünkü sen orada mutlusun. İşte böyledir. Fenerbahçelilik fedakarlıktır. Ben de biliyorum bu sevgi hiçbir kelimeyle anlatılamaz. Yaşayanlar bilir. Ne mutlu bana ki ben de bu sevgiyi yaşayanlardan biriyim. Fenerbahçeli olmak artık hayatta olmayan ailesinin yerine Fenerbahçe'yi koyabilmektir. Fenerbahçeli olmak mabede hiç gitmese de bir gün gitme umuduyla dolu olmak demektir. Ya sen ne yapıyorsun, o dağları nasıl aşarsın, sen karıncasın, ölürsün demişler. O da hiç olmazsa yolunda ölürüm demiş. Fenerbahçeli olmak 4 yaşındaki yeğeninizin çubuklu forma sahaya çıktığı anda yüzünde beliren tarifsiz gülümsemedir. Sarı lacivert formasını giydirdiğinizde gözlerinde parıldayan sarılı lacivertli ışığı görmektir. 3 gün boyunca formayı çıkarmadan mutlu bir ifadeyle uyumasıdır. Şampiyonluğu kaçırdığımızın ertesi günü yine forması sırtında, bayrağı elinde, "Yaşa Fenerbahçe" diyerek evin içinde dolaşmasıdır. Fenerbahçeli olmak bir sevda türküsü gibidir. Her defasında hüznü de, mutluluğu da yüreğinin en derinlerinde yaşamaktır. Fenerbahçeli olmak maç 0-3 iken bile maçın 4-3 olabileceğini düşünmektir. Fenerbahçeli olmak mağlup olunan maçtan sonra bile takımını alkışlamaktır. Kaybedilen şampiyonluktan sonra üzerindeki asil çubuklu forma varken başın dik yürüyebilmektir. Fenerbahçeli olmak -30 dereceyken Erciyes Spor Fenerbahçe maçına gidip ertesi gün baban hariç bütün akrabalardan "Sen delirdin mi oğlum" lafını duymaktır.
Fenerbahçeli olmak uyurken bile Fenerbahçe rüyaları görmektir. Fenerbahçeli olmanın tarifi diye topik açılınca tüm dikkatini o topiğe yoğunlaştırıp tarif etmektir. Fenerbahçeli olmak, tribünde tanımadığın kişiyle omuz omuza yapmaktır. Fenerbahçeli olmak, müdür yardımcısı sana şampiyonluğu kaybettiniz, daha niye forma giyiyorsun dediğinde öyle bir sevgi ki tarif edilmez, Fenerli olmayan kimse bilemez demektir. Ben bunu yaşadım ve böyle tarif etmek istedim demiş Kanarya. Fenerbahçeli olmak ÖSS'ye bir ay kala Antalya'dan İstanbul'a şampiyonluk maçına gitmek, maçta bir gün önce Antalya'da dershanede artık gezdiğinizi kesinlikle görmeyeceğim diyen dershane öğretmeninizle karşılaşmak, onunla beraber maç boyu boğaz patlatırcasına tezahürat yapmaktır. Fenerbahçeli olmak, şampiyonluğun kaybedildiği gece gaspa uğrayıp telefon ve cüzdanını kaybetsen bile paraya telefona değil de Fenerbahçe'ye ağlamaktır sabaha kadar. Fenerbahçeli olmak yeni kız arkadaşına derhal Fenerium'dan Miss Fener ürünleri almak ve onun kafasına her zaman benim için Fenerbahçe'den sonra geleceğini sokmaktır. Fenerbahçeli olmak şampiyon olunca köftecinin o akşam bütün köfteleri bedava dağıtmasıdır. Fenerbahçeli olmak Barmen Show yarışmasında jüri üyesi olarak Feryal Pere'yi görüp sevinmek, sırf Feryal Pere Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler diyecek diye yarışmayı sonuna kadar o kalabalıkta seyretmektir. O gün Feryal abla hep laf arasında Fenerbahçe'yi sokuşturmuştu ve o gece Galatasaray'ı kupadan elemiştik. Allah Allah, demek değişik bir günmüş, hiç Fenerbahçe konuşmam ben ama. Fenerbahçeli olmak apartmanda boydan boya asılan başka bir takımın bayrağını görünce kendi balkonunu derhal Fenerbahçe bayraklarıyla kapatıp orada farklı bir şey olduğunu belirtmektir. Fenerbahçeli olmak Kemer'de Fenerbahçe havlunla güneşlenirken yanından geçen ve seninle dalga geçmeye çalışan rakip takım taraftarına hiç istifini bozmadan elinle altı işareti yapmaktır. Fenerbahçeli olmak Luna Park'ta kamikazeye binip en tepede ters dururken yanındaki arkadaşınla karşılıklı sarı, lacivert diye bağırmaktır. Veya bungee jumping yaparken aşağı atlarken Fenerbahçe diye bağırmaktır. Fenerbahçeli olmak üstünde sarı lacivert bir şey olmadan yolda yürümemektir. Sürekli olarak sarı lacivert kokteyl yapmaya çalışmaktır. Yolda bulduğu bileti günahını sevabını düşünmeden kahretsin bir renktaş maça gidemeyecek diye düşünüp Biletix'i arayıp kişisel bilgileri alıp renktaşa ulaşıp bileti vermektir. 10 kişi forumda bununla sevinip gurur duyabilmektir. Canım Kanaryam, harikasın sen. Bak şimdi kaç kişi gurur duyacak seninle.
Fenerbahçeli olmak kaçan şampiyonluktan sonra eşinin hırstan senden daha çok fanatik olması demektir. Fenerbahçeli olmak senin gibi onurlu ve dürüst renktaşlara sahip olmak demektir. Fenerbahçeli olmak deprem anında bile evdeki değerli eşyaları değil, formanı, yastığını, atkını kurtarmak için çabalamaktır. Şampiyonluğu kaybettiğin maçta bile gırtlağın patlayıncaya kadar Fenerbahçe diye bağırabilmektir. Pasajındaki hasta Galatasaraylı esnafın camına bir Fenerbahçe maçından sonra kendi takımının posterini yapıştırabilmektir. 10 yaşındayken annenin elinden tutup sırf Fenerbahçe'yi izlemek için sosis arabasının üzerine çıkabilmektir. İstanbul'a her geldiğinde Bağdat Caddesi'nin başından yürümeye başlayıp stadın yanına gelene dek durmamaktır. Galatasaraylıların çoğunlukta olduğu bir yerde bile Fenerbahçe diye bağırmaktır. Her duana Fenerbahçe'yi katmaktır. Fenerbahçeli tanımadığın bir müşteriye en iyi müşterinden bile daha fazla indirim yapmaktır. Her golden sonra titreyerek Fenerbahçem diye haykırmaktır. Fenerbahçeli olmak sadece Fenerbahçelilerin yaşayabileceği ve hissedebileceği bir duygudur. Cesur bir yüreğe, dürüst bir kalbe, kayıtsız şartsız sevgiye inanmayan kimse bu duyguyu bilemez. Fenerbahçeli olmak binlerce kilometre yolu her hafta gittiği halde her seferinde daha fazla heyecan duymaktır. İnsani duygudur, aşktır, sevgidir, saygıdır. Fenerbahçeli olmak, maçlar sırasında mabette olamasan da ekran başından izlerken binlerce yürekle birlikte oturduğun yerden içten içe tezahüratları birlikte tüm yürekle söylemektir. Fenerbahçeli olmak, yanında oturan tanıdığın ya da tanımadığın, kadın ya da erkek kim olursa olsun, gol coşkusunu boynuna sarılarak, öperek paylaşmaktır. Fenerbahçeli olmak, Fenerbahçeli olmaktır. Denizli maçından sonra kimselere aldırmadan, gözyaşın yettiğince ağlamak ama sonra her şeye rağmen futbolcularının hiçbirine kızmayıp canları sağ olsun diyebilmektir. Fenerbahçeli olmak, sen Fenerbahçeli misin diye sorulduğunda elhamdülillah diyebilmektir. Fenerbahçeli olmak lig bittiğinde bile Şükrü Saracoğlu'nun etrafında gezmektir. Fenerbahçeli olmak, ailen seni arkadaşında zannederken Sami Yen ve İnönü deplasmanına gitmektir. Erciyes maçında takıma dışarıdan destek vermektir. Fenerbahçeli olmak, nefes almak, su içmek gibi yaşamsal faaliyetlerden biridir. Fenerbahçeli olmak, uyanır uyanmaz Fenerbahçe TV'yi açıp transfer var mı diye merak etmektir.
Fenerbahçeli olmak statların kapanacağını fakat gönüllerin kapanamayacağını bilmektir. Fenerbahçe'ye laf atan yufkacının camına gece saati Fenerbahçe resimleri yapıştırmaktır. Fenerbahçeli olmak ilk kez paraşütle atlamak gibidir. İlk kez bir dağa karşı bağırıp sesinin yankısını duymak gibidir. İlk randevuya elinde çiçeklerle gitmek, ilk kez yüzme bilmeden boyunu geçen yere atlamak gibidir. En çok ilk öpücük gibidir. Heyecanı ömür boyu geçmez. Fenerbahçeli olmak 4-0'lık bir yenilgiden sonra bile takımı tribüne çağırıp moral vermek için ekstradan bir saat beklemeye tahammül etmek demektir. İşte İslam Çupi'ye bu yüzden baba diyoruz. Fenerbahçeli olmak, sarı ve lacivertin verdiği huzuru hissedebilmektir. Diğerleri gibi olmamaktır. Fenerbahçeli olmak, gururla söyleyebileceğin aşkı yaşayabilmektir.